sırttan sırta. Yine kol var. Nerece var. Bula profil ökten var. Yine özünüzü görün yine. Görüp alıyorum var. profil, profil, profil. Diğerden profil. Bir milyon 300. 1. 300. 1. 300. gelişimi var. gelişimi var. Hazır ayıp durmam ben. Ben soru özüm gelişip kudak kalası. Beyim var. Karatav. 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 De, tarz, karatav. Karatav. Özünün işi ha Zakaz boladı. Yine doğru gelse, bu kadar klientlerimize, mücazlarımıza doğru gelse yine gelişip, tayin ha? Tayin nersə gap yok. Üstünü getip berledi. Süfetine cevap verdi. Kraskisine cevap verdi. Ötten yüzün yüzün yere Siz aldınız mı? Yakalama en şu. Cevap verdi. assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar salomu alaykum sizlarm xdo xohlasa bugungi video rolikda da bir eshik daroai narxlari bilan sizlarni qo'llanganch tnishtirib o'tamz kanalda yang bo'lsanglar obuna bo'lib qo'ishni unumangar qo'langancha sizlarga kerak videolarni chiqarishda davo etamiz manzilga kaaan qoraqalpog'iston respublikasi ellik kilo do'stlikdamiz byon tafdan keladgan bo' stulet maktab tarafdan to'rtkidan chiqib kelaverasizlar bitta safajomiy masjidi bor shundan o'tgandan keyin yo'lda o'ng taraflaringizda bo'ladiga do'stlar byon tarafdan keladigan bo'lsanglar buyon taraf shu Hər dəm gəlib bir univergən tərəfdən gəlsəniz də gücümdə ötkəndən keyin yollandı çək tərəflərinizə olar dostlar. Hər dəm gəlib bir də beləsəl ötkən səfərlərdən xadamamın işlərini çıxardıq. Dostluğa özünü uyuna aparıb durub. Belə indi kətapalısız sərt işlətdiqam. Belə şunu işləyən işlərini danışdırıb ötəmiş və narxlarını yani bir-bir yansıtdanmasını, sifətlərini göstərib ötəmişiz sizlərə. Bu növbə videonu baş tamaşalandı, mən də like zər basıb qoyaqmız. Onda getdik. xudo xohlasa qadamizamhuaa katta bolaning ishidadi ishlarini assalomu alaykums siz omoz yumisiz sog'liklar yaxshimi ishlab o'tiribman charchamasdan shukur xuo harman yaxshi keldingizarmi rahmat oziz yaxshmisi biroz vaqt bo'ldan qo'ng'iroqilar bilan bi salomlashib qo'yamiz assalomu alaykum youtubali yana hozir reklama boshlaymiz bu yerda yana bizarning katta bolamizning sexiga geldik. mechitni yoniga

bir litrlik lakdan sapilgan lalaki e zanglamasligin nechi yilgarandaar xudo xohlasa shu vaqdea ishlab turibdi shu yerda bir to'rt yil bo'ldi ishlab turganiga biznin katta bolamiz shu sexda ishlab turibdi shu vaqdaa bir zang unday bir nar o'lano yo'q o'gan yo' ishlatadilar shu кракskani ishlatadilar demirdan ishlangan ana shunday rzinr qo'ilgan rezinkalari qo'yilgan hammasi ishlangan biru ikkilik liz. lazer liz. işlen gene birisi. Manın manın arkasında şişeli ister koyuladı. Uspun opkiyatıp dastapkisi uspun opkisi içinde düşündüğü gibi işlenirdi. İndi bunun arkına gelsek yine mercevik işlen gene. Bu ikilik liz. İki yan tarafı. İki yan tarafı. Evet. Uzor diyemiz. Amnal içki diyemiz yine. 10 santimetrelik he. Aynen. Şundan bu hesapla mıydı? Ha bu kadar da girmiyordu. Kovadrata girmiyordu. Ektan bay yerin. Ha şu. İçi girerdi. ustindan ham ichi kiradi ustindan ichi kiradi shunday <laughs> sifatiga javob beradilar bu yerda ko'p bola ishlamaydi o'g'lim mansurbek bilan oqtiqim yunusbek ikkisi suhbatlatib javob beradilar ishlarina n shunday bir million uch yuzlekin kelishimi borkelishimi bor hozir aytib turibman man mansurbek aytdi o'zim kelishib xudo Ha? Eğer rezmiye doğru gelse şunu apart kovarasan bunu apart, apart kurt Eğer balanın mesela kim bozsa rezmi yerine 5 santimetre, 6 5 santimetre çiçkine bozsam yolu var, uh -huh. işleşini. Uh -huh. Kette bozsam üzeri kurup üzeri üst tonak gelip işlep beri. 5 santimetre? 5-10 yani bozsam farkı yok onun. 10 on santimetre meden üzeri işlep. Az rezmiye doğru gelse kim A, ta bozsa tayar durdu. Tayar durdu. Tayar durdu. Satıladığın darvaza. Satıladığın. Yine buna ötemiz. buham sotiladigan darvoza sotiladi buam sotiladi bashu bir ikkilikmi ha biru ikkilik lazerli aa tushundingizmi lazerli biru ikkilik profili biru yettilik bekabuni razmeri eni bo'yi bo'yiikki ellik ekan eni ikki oltmish deyatir ana hozir aytinga boam boam sotiladi Şunun yüzümekten var, bak, yine zamoklarını yasa yani. yasak, yine sonra. Sora kilidi. Beş, Beş kilitli. O, zizel, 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 bir, Şimdi zor bir, bir kilitiz. Mesela mı? Şimdi üzerine bir keyin bir geb, şöyle düşündüğü bozmadı. Mesela azar laminat koysak, laminat koysak, pesine izgar su diye şiş şişm olur. Tıpkı açtı, çişti düşündüğü bir zemniz kaçar. Çünkü bozuk kaldı. şunu hem iki yanından demir iş. Şimdi alüminyum işte perdiler, bize işledik Ali Kabağ'ını, ayet öğrenmiş. Ali sındıran adam yok, lakin bize işleyenini göstermiş, işledik. Bize yani yapıştırgan yerimiz durup değil, Ali Kabağ'ını ortadan ee, koymadık ki, tamam. Bir merte işledik, Ali Kabağ'ını işletmeyi devam oldu. Vallahi. Ortadan soyladık. İki, yandan demirden demirde işlep Lakin garantiyası bile. Yeni ayet ama. Dayı o kras ki, lakam dayı o kras ki, lakam dayı bir ise. Ha, çıkın. İsa'ba girmeydi, içi. 1 milyon 200'den, arğını 1 milyon 300'den dedik. Minneti de bazgına, Nerceveki bağ, usul bu sıba. Bu 1 milyon 200'den. Yine gelişse buladı. Azra abi. kayta kayta, kayta neyse buladı gelişimi. Onu Mansur Bey bilen özü gelişip, oğlum bilen, balam bilen ikisi gelişip alır edin. <laughs> Aynı şun değil. Dastap kisi, ustun op kisi içinde. İçinde buladı. Bu hemen esasına cevap verirler. Erten kurup, dastap ki, ustun op giden dasak bu sankədən keyin? Avvar, dasanobkə ustunobkədən keyin o şü həməsinin garantiyası ilə təhsilib qaytadı, xoda qəlarsa vallaha. Üşündə edərlər. İndi sübhətli işlədilər. Yəni bilirsiz? Gəp yox, işləncə sıfətini. Gəp. Avvar. Kvadrat şündə. İndi buna ödəyəcəyik də mə? Buna ödəyəms indi. Refleyon gedis. İndi ben bir de bana hazır söyleyeyim. İstanbul'daki de var. İstanbul'daki var. Hazır ben bunu aldat böyle söyleyeyim. Bunun işle bir bunu adamlar var. Görüyor da doğru mu? Tamam. Çünkü tamam. adam çünmeyen bile çünedon köpe. Yine tamam. siz düşünüyorsunuz. E Yine refilyon ki. Tamam. Bunlar yukarı yukarı akıp olalım. Bunlar yukarı akıp olalım. Şu akıp, şu klasik. Şu nersi Lekin profil kalın bir yerde. Kütüryende sezildi onu. Kalın bir lan ne yine turttu. E yine arkası. Sonra kilit. Arkası yine gördünüz. Yine yani. yine işlerine ben esas yine koyuyorum. Sıfırda rezinkesi Bir adam işlese şu işlengen. Çırayla tep, mekkeme tep bize endimde. <laughs> Bunu kovadıratı bir milyonla. Bunu bir milyonla. Gelişimi bazı gelişse Gelişse bu. 1 milyon ayda şimdi gelişe bir kesin her var. Dastak 100 var Mana Onluk zor. Manaraz milyon Yunus Bey. Balam. Awa gelse ayda iptemiz. İne e kadar. Onluk zor. Kavadra girmeydi. iç di. Geri. İç gelli. Girdiler. 245'e iç geldi. İç geldi. 245'e iç geldi. Bu şimdi, az bu üç darvaza vaza, üç darvaza bir 5 santimetre, 10 santimetre berberinden doğru, razı evet, evet, sattı durdu, doğru mu? Şimdi ay şimdi, sataladı. Teyar durdu. <laughs> Azır bir de brüve zakaz büyürse bir seyha varıp şu sezon vakti bir aysız bitiriş kıyın. Brüve'nin işini, ha, zakaz buladı. <laughs> yine doğru gelse, bu da kadar klientlerimize, doğru gelse yine gelişip Ha? Tayin nersa, gap yok. Ah, Ustunu getip berledi. Yine bir malat telefon eti öğrendiler. Ha o ikten yani. var. Garanti alı var. Ha var. valla. Sıfet. Yine aktıkın bilen ulu balamın ikisini işi. Yani şöyle Şimdi bunu öteriz. Şimdi yarım akapı. Yine bir ruh deyiz. Bir ruh deyiz. Aha. Bir ruh deyiz. Yine. Kuadratı milyon 1

Jalıp gemedi sonra da ne? Berekalla sonra. Hani şunu diyor. Bize bunu üzerimiz teklif edemiz yok. Bu mez. Bize argı gerek. Yani o zaman okbası boldu dese değil mi la? Şunu şey koyup vermez. Aha. Koyup balı orada. Koyup balı orada. Koyup balı Yine yarma kapı. Işık. Yine. Birli yarma kapı. Rifil on ki. Sırttan sırta. Yine. Sırttan sırta. yani kolum yine kolu eti bular profil o'ktanboy o'zingiz ham arondan ko'ring ko'rib olavering bemalol ana profil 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 bu yer ham profil orqasi biruv ikkilik ana deysiz yupqi emas undanma yuqori profil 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 ashular profildan ishlangan sirtdan sirta yuqoriga bir million ikki yuzdan kvadrati kiriladi bir million ikki yuzdan Aha. bu qimmat emas bir million ikki yuzdan o'tanboy tushundingiz ana Sırttan sırda. Minneti bağ En şundi. Ha rahmet. Minneti bağ, işi bağ, nesi bağ. Üçüncü koyadala. Üçüncü bir milyon iki Kuvadır atın. bağ? Özü, ağzı gelişte bağladı. Ne Allah. bilen? Mensur Bey bilen. kisi gelişip ne Yine açamaz. Ee. Evet. Evet. Bu yarma kapısı, bu yekke kapısı. Bu yekke kapısı. Bam sırttan sırta, sırttan. Yani, bir, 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 <laughs> mi? bir milyon iki yüzden işlediler. Yani gap yok işte ne şeyin Profil, profil, çıkın bağırma. Allah, ne şimdi ini gördünüz mü? Profil. Bir milyon iki yüzden. Sen yine gel, Gel işe de. Özeri gelişip Mansur Bey bilen kudak alasa telefon numarını koysanız ha, telefon etip kudak alasa gelişip işliyor eller.

Germetik bilen liks koyuladı, germetik lab koyuladı. <laughs> Ustan opkisi, dasta opkisi işlenedi. Da en az, azal. Gep yok. Kuvadrata girmiydi. İşte iç, i̇ç anına iç anına girerdi. İşte Türkiye kuvadrata sırtı şu girerdi. Yani. Ana. Sezirip durup mu? Mene tuba, nesi ba? Sırtının profilleri koyuna götürüp. Yukarıdan profil şunun Dolayın için girerdi bu. Bula girmiydi. Bula girmiydi. Türkiye şu ikisi girerdi sırttan sırta. Bula girmiydi. Bula hiç kası girmiydi. Girmiydi. Hem mesela şahit bir kendi daha yok rastgele daha yolla kurladı. Daha yolla kurladı. Allah azze ve Yok zalt gemedi yok. Gün cevap verirler? En şundey ne Kim bunu kalama niyeler ise dastanov kısmı ne kadar sarmay. Sarmay bir anlara. Yanbaş. kala yanbaş çökçe şundey. yanbaş polni zakaz basa. qoratog t tog' baland oto bo'ldi gap yo'q qarang di masalan ornularni tushundik lekin mobodo zaкa boshqa рazmiyda zakaz beradigan bo'lsalar bemalol a vaqtda ishlab beriladi bular shu bir darvoza bo'ladigan bo'lsa haftani ichida ishlab beradi bir darvoabir bir darvoza bir darvoa bir yarimaqa bo'lsa o'n kunda ishlanadi tushundingizmi uzoq грубой тп aytganda o'n besh kunda shunda bir hammasini oa bir eshik bir yarimoqa bir darvoza shu 12 gün, 13 gün, 13 gün, gün iş, i̇ş Bir e, yaz günü. Kütür çıkardı kresik. yaz günü. Kes katadı. hem de dayıva kraski. Dayıva la. Şimdi telefon Ama valla sıfatına cevap verdi. E, Kraskisine cevap verdi. Ve ikdamba yüzün yüzünü yere karat mıydılar. Siz aldınız mı? Yakalama en şu. Cevap verin. Hazır size sizden cevap kemer Ha, ha, ha. Ben Ne Allah kamerayı yaz kuyasla da bir şeyler var Ha, ha. Bir önce Katastırma yanın değil o şuradan. Yani, şuradan, şuradan başladık. Aylanıp şöyle gelip kaldık şimdi. Gelip geldik şöyle. Ben sorarım. Ben sorarım. şuna sorarım. Ben sorarım. Ben sorarım. Ben sorarım. Ben sorarım. Ben haya videoları varam bo, kimə gələk gözəyə şəhərli dörd gələməsən, parrustan kətib -e e, gətirdilər. Əgər yenə başqa razmiyədə buladığınız olsa, açsanlar, xudahafizə e, ilə. Təşəkkür edirik. Əbizədinə qovan olan şeydən çıxmasın dostlar. Sifətinə cavab verir. Qızana mal-mülk -mal üçün rəhman, sizləri yaxşı görürük, əzə salamətliklə görüşük. Dostlar, biz də bu videonu yekunlüyümüz, videomuzu yıqan bolsa, çoxlu like və bla kollaq qoydular. Keçi videolarda görüşənə sağ olun, sağ olun. Keçirirəm xanım razı.